Sizlerle Minecraft oynayacağız. Gördüğünüz gibi bugün okula gideceğiz. Eşyalarımız hazır. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Aşağıya okul beni takip edin. Biz gece okuluna gidiyoruz. Sabahları hep bilgisayar oyunu oynuyoruz çünkü. Okulumuz. Bugün okulumuzda ilk gün. İkinci dönemde daha yeni geldik. Yukarı çıkalım. Sınıfımız burası. Hoca geldi mi ki?
Ben kayboldum.
Hoca gelmiş. Kaan hadi çabuk gel.
Kayboldum.
Anıl sen ön sıralara git. Ben burada oturacağım.
Ben arka sırada oturacağım. Şöyle kapıya en yakın yerime oturayım da.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde matematik öğreneceğiz. 3 artı 3 kaçtır? Öğretmenim, öğretmenim ben yapabilirim, öğretmenim ben yapacağım. 6. Evet doğru. Hey, dersimiz bitmiştir. Ders bitti. Bu ders de ne kolaydı ya. Tek soruyu ben çözdüm. Hey. Gel üst kata gidelim. Acaba bu ne var? İnşallah hoca gelmemiştir. Dur hangi... Gel. Kaan yaşıyor musun? Olamaz.
Gel gel sen de gel. Burası çok eğlenceli.
Buraya gelin. Ya bize okuldan kaçtı derler sonra. Çabuk olun.
Onu bırak, ben ölüyordum.
Hoca gelmedi. Gelin gelin. Film izleyelim. Ben film getirdim yanımızda. İşte burada film.
Kaçıncı kattasın?
En üst kattayım. Gelin çabuk. Gelin hadi gelin. Bugün film izleyeceğiz. Keşke bilgisayar dersi olsaydı. Evet, herkes otursun. En ön sıralara oturun bu sefer. Hoca yok nasıl olsa.
Kapıya yakın
Oo, dövüş filmi.
Ne?
Dövüş filmi var.
Bu filmdir.
Oo, çok güzel. Vur ona, vur. Vur.
Hadi be.
Hadi hadi hadi.
Tavşan.
Hadi sen bunu yapabilirsin. Ay.
Hadi.
Dırırırırırırı.
Gençler gidiyorsunuz.